Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Taha. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Uzun zamandır bunu söylemiyordum. Bugün sizlerle beraber bir on yedi beta sürümünde Hardcore'a başlıyoruz. Şu anda Hardcore'dayım. Yani zor seviye herhalde, bilmiyorum. Bir dakika sesi kısayım. Sesi açık unutmuşum. Çünkü ben sesi sevmiyorum. Şimdi kum biyomunda yürümeyeceğim. Çünkü e, kum biyomunda yürürsem zaman kaybederim. Ve şeylerim olmaz. Ee, akşam da olacak tabii. Onlar da var. Onlar da olacağı için benim hemen hızlıca tahta kazmam lazım. Pardon, ta, taht, tahta kaz, tahta kasmam lazım. Dört tane alsam yeter. Ya da beş tane alalım. Ha. Ver. Ha, düşmemiş. Evet, ezan okunuyor. Arkadaşlar bu arada ben daha yatağımdan daha yeni kalktım. Saat on. Ee, onda videoyu yetiştirmeye çalışıyorum size. Çünkü neden? Ee, dün çekememiştim. Bugün çekeyim dedim. onda kalktım. Size bu bir falan cuma günü, yani cumartesi pazar falan gelebilir. Pazartesi salı falan gelebilir. Uzun yayınlıyorum çünkü uzun zaman sonra yayınlıyorum. Ee, yatağın sesi gelebilir çünkü yatağın üzerinde oturuyorum arkadaşlar. Benim yatağım birazcık gıcırtılı. Gıcı gıcı gıcırtılı. Gördünüz mü? Evet, benim telefonumda böyle bir bug var. Hardcore'da olduğumu unutmuşum. Bizim acilen bir tane şeye ihtiyacımız var. Mağaraya. Burada neden şey yok? Burası çiçek biyomu mu? Aha, vadi. Başka bir şey dileseydim keşke. Yeni gelen damla taş biyomu var burada. Damla taşlar var. Buraya gireceğim. Hatta Night Vision basacağım. Çünkü zorluk çıkartmasın size diye. Yani kömürlerimi boşa harcayamam. Ha, şöyle bakalım. Şöyle. Ha, şöyle bakalım. Burası yetmişinci biyomsa aşağısı kaçıncı biyomdur bilmiyorum. Ee, köy var buralarda bir yerde. Evet, bunlardan alacağım çünkü Nether'a gittiğimizde bu Nether kalesini gösteriyor arkadaşlar. Oraya doğru kazmaya başlayacağız. Bunu yanımdan ayırmayacağım. Buraya doğru gideceğim. Orayı unutmadan, unutmadan.
Arkadaşlar unutmadan durun, interneti de kapatayım. Reklam falan çıkar. Çünkü benim de tabletimdeki gibi oldu. Virüs kaptı. Şuraya gideceğim. Buraya giderken de TikTok hilesi deneyeceğiz. Köyü gösteriyormuş bir yandan da. Ölmek istemiyorum. Arkadaşlar vadiye girmek zorundayım çünkü akşam olmaya başlar. O yüzden vadiye girmek zorundayım ve bir tane toprak alayım yanıma. Lan burada mı alınır toprak? Dışarıda git al. <laughs> Mal mısın? Dışarıda alsana. Arkadaşlar bugün maden yapacağız. Kılıç falan, maden kılıç falan. <laughs> Maden kılıç. Huhu, maden kılıç. Evet arkadaşlar hemen yemem lazım. Ceketimi. Ee, orada su da yok. Ben ne yapayım? Hop. Glow Squid. Glow Squid. İki tane. Şey, e, Axolot farmı da yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Yemek. Yemek istiyorum. Yemek. <gasps> Buradan atlarsam ölürüm ya. Üf, atmayacağım. Şöyle. Evet. Speedrun da yapabilirim. Bilgisayarım olduğu zaman arkadaşlar istediğinizi yazın. Minecraft'ta ne yapmamı istiyorsanız. Şundan yapacağım. Ve taş kazmaya başlayacağım. Taş, taş, taş. Taşlar orada arka. <gasps> Ne yapacağız? Ee, bizim hızlı koşup oraya atlamamız lazım. Aa, Allah. Tamam, aşağı aşağı aşağı. Oh. Kapatmam lazım buradaki lavı. Dur bir dakika. Şuradan bunu alıp bunu böyle kapatacağım. Okey. Let's go. Taş kazma zamanı. Arkadaşlar yemim de yok zaten. Ölürsem. Bak.
Oh. Burada çok demir var arkadaşlar. Bunları kazdıktan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü arkadaşlar bir programında zarar görmüş. Uzun videoları artık almıyor. O yüzden kısa videolar çekmeye başlayacağım. Sessiz olun. Arkadaşlar araba sesleri geliyor. İnşallah gelmiyordur size. İnşallah, inşallah. İnş, inş. Ben bir tane daha Hardcore serisine başlamıştım. Onu o map'i de bir videomda gösterebilirim ya da bu videomda gösteririm. Bilmiyorum. Ar- kuzenimle yapıyorduk bu hardcore'u. Evet, malım ben orada bıraktım şimdi. Şimdi tekrardan bir tane chest şey yapmamız lazım. Chest düzeni, axolot farmı, sonra X P farmı güçlendiğimiz zaman tabii ki. Bunları yapabiliriz arkadaşlar isterseniz. Tabii isterseniz. İzlersiniz tabii ki de izlersiniz. Evet, hemen alalım şuradaki şeyleri ve yemek lazım. Yemek lazım da yemeği nereden bulacağım? Yemeği yukarıdan bulmam lazım. Şuradaki demirleri kazdıktan sonra yukarı çıkacağım arkadaşlar. Hop, yedi tane demirimiz var. Ne güzel. Yarısın koçuma. Arkadaşlar ben oyun oynarken konuşmayı sevmiyorum. O yüzden bazı yerlerde susarsam kusuruma bakmayın. Şuradan da kırayım. Açlıktan öleceğiz şimdi de. üç kalbim var. üç, iki. Şuradaki demirleri aldığım zaman koşacağım, gideceğim buradan, kaçacağım. Koordinatları unutma. iki yüz elli, otuz dokuz. Ve bunları kazdıkça da açlığımız gidiyor. Hı. Şimdi yukarı çıkmamız lazım. Şunu almak istiyorum. Bunu almak istiyorum. Evet, bu açlıklarımız kaldı. O açlıklarımızı da alamazsak durun, şuradaki kömürleri de kazalım. İhtiyacımız var. Arkadaşlar sesimi duyabiliyor musunuz? Ben açıkçası kendi sesimi duyamıyorum.
Yani e, ben açıkçası kendi sesimi duyamıyorum. Altın var. Bu biyomda bu kadar... Aa, bir dakika. Akşam olmuş. Buralardan çürük et bulursak çürük et yiyelim ya. Bir şey yapar. Aha. Ondan yememiz lazım. Onun şeyi. Evet arkadaşlar, Hardcore serimiz burada bitmiş bulunmaktadır. Görüşmek üzere. <laughs> Bay bay. <laughs> Arkadaşlar ben çok zorlanacağım için üç tane hakkımız olsun. Şimdi birinci hakkımızı bitirdik. Yanda sağ üst köşede ya da sol üst köşede can barımız var. Oradan görürsünüz. Bir can barımız yok. İki can barımız kaldı. Burada da ölürsek iyi oldu zaten şuradan da. Aha. İyi oldu zaten, açlık barımız fullendi. Aa! Çürük et, çürük et lazım bana. Ver lan çürük et bana ver. Kılıç yapmam lazım acil. Yemek. Koşmamam lazım. Yürümem lazım. Yürü. Sadece yürü. Bu bitene kadar yürümem lazım. Ya da durmam lazım yerimde. Hiçbir şey yapmamam lazım. Geliyor. Geliyor. Çubuk sopayla vuracağım. Wingardium Leviosa. Büyü yapıyorum arkadaşlar. Evet. Kimsin lan sen? Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Anasını satayım. Anasını satayım. Anasını satayım. Ver bakayım. Oha, kürek olan şey mi var? Gel gel. Gel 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 gel. Pat. Küt. Pat. Küt. Pat. Küt. Pat. Ananı babanı bacı. Öldüm. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüz. <laughs> Arkadaşlar ben neden oynayamıyorum Hardcore? Hardcore neden oynayamıyorum? Oha bir... Evet, gördüğünüz gibi bir can barımız daha eksildi. Gördüğünüz gibi sol üst... Hayır! Ya arkadaşlar konuşurken ölüyorum. Dur, toprak al. Topraktan ev yapalım bari. Arkadaşlar kaçıyorum. Hiç kimseyi görmeden kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyorum. Sadece kaçıyorum. Dümdüz kaçıyorum. Hiçbir şeye gözüm tutmuyor. Hop. Ya şunlardan da kazayım. Bir dakika. Bir dakika, bunlardan da kazayım ki şey olsun. Şimdi geldiği an bunu koyarız. Ne olur arkadaşlar. Mantıken. Evet. Dream taktik. Taha taktiği. Bu Taha taktiği arkadaşlar. Gel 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 gel.
Yardım edin, yardım edin. Allah, kumlu böyle biyoma gitmemiz lazım. E, siz buraya gelemiyorsunuz. Siz nasıl geldiniz? Şimdi bunlar zombi zombiye dönecek, normal zombi. Ben dümdüz gitmem lazım. Koşmam lazım. Ne? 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 Takip ediyorlar. Kim? Oradalar. Benim hemen acilen. Buradan kaçmam lazım. Kumlu biyoma tekrardan gideceğim. Çünkü kaktüs şeyi orada <laughs> çalışıyor. Zarar vermedi. Bunlar koyulmuyor bir de. Bakayım. Hayır, koyuluyormuş. Arkadaşlar bu son şeyimiz. Bunda da ölürsek artık. Yani. El Fatiha diyebiliriz yani. Tarçın. Hiçbir şeyden ölmedik, ölmedik, ölmedik. Bir şey için öldük ya. Çürük et diyeceğim. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar hemen gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, aa, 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 gidiyor. Aa, geldi. Aha, bitti. Evet arkadaşlar, bitti gitti. Bu kadar. Evet. Evet, bitiyor arkadaşlar. Evet. Şeyimiz bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar yarım kalbim kaldı. Kaç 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 kaç, yarım kalbim kaldı, yarım kalbim kaldı, yarım kalbim kaldı. Topraktan bir yer yap, topraktan bir yer yap, topraktan bir yer yap, topraktan bir yer yap, topraktan bir çıkaralım. Arkadaşlar konuşmamaya başladım. Yeter!